Yavaş geri gel. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya. Bu insanlar niye böyle amına koyayım ya? Fatih'e çarpmadı inşallah he. Tövbe ya Rabbi. Altımda ZX4 RR olsa çok rahat süreceğim de bu motorla şu an hiç rahat değilim. Böyle mallıklar yapmasın insanlar. ZX4 RR artık benim için kurye motoru yani. Hadi buyur. Kırmızı ışıkla başlamasaydık keşke ya. Kırmızı ışık kötü abi. Fatih, bak şimdi. Bak sportta değilim, road modundayım, tamam mı?
Tamam.
Çok vermeyeceğim ama gaz. Şimdi elime...
Gaz vermeyelim. Yavaş yavaş gidelim.
Şimdi yavaş gideceğim ben. Bunun 0-100'ü kaç ya? 1,5 saniye mi? Neyse aynalarım var en azından. Bir şeffaf vizörüm de var. Ben bunu rain modunda mı kullansam ya? Çok gidiyor. Vallahi çok gidiyor ya. Ne yapsak chat ya? Şu an gazı bir açsam 5 saniyede falan Beşiktaş'ta olacağım. 2,5 saniyede ahirete giderim. Oradan da 2,5 saniyede büyük ihtimalle Beşiktaş'a geçerim. Umarım yayında... Bu arada bugün full safe, en safe yayın setup'ını kurdum. Hiç böyle 5 Pro'ya falan elimi sürmedim. Kartları da, sim kartları da değiştirmedim. Standart mikrofon, standart, daha doğrusu en stabil, standart değil mi de? En stabil çalışan kamera, en stabil çalışan mikrofon ve internetle birlikte şu an dümdüz yayını açtım. Şimdi chat'i göremeyeceğim için. Abicim böyle, ya bir de duruyor da araya motor, felaket de duruyor ya. Benim donum mu düşüyor? Benim donum düşüyor galiba. Birazcık donumu düzelteyim, tamam. Tamam, yayında herhangi bir sorun olursa zaten Fatih bana söyler.
ZX-6R hediye geldi. Bu arada başlık ZX-6R değil mi? RR değil. RR yok çünkü. ZX-4 RR var. Burada ne oluyor yine ya? Aa, bu ne lan böyle? Buraya bir şey yapıyorlar. Burası sıkıntı. Allah. Ay. Bu sürüşün ardından ceketi bir ben şey yapacağım, mecburen temizleyeceğim. Buraya ne yapmışlar böyle ya? Her gaz açışımda ruhum çekiliyor. Bir de çok güzel dönüyor ya. Oğlum bunun lastikleri stok değil mi? Eğer bunların lastikleri stoksa benimki Diablo Rosso çünkü 4'tekiler. Bunun lastikleri de mi Diablo Rosso acaba ya? Ama benimkiler tutunmuyor abi. Bu tutunuyor şu an. Ne güzel dönüyor var ya. Daha ilk defa sürüyor olmasam motoru yatacağım şimdi yere, dizimi değdireceğim. Kafam falan değdireceğim. Böyle bir iki takla atarım. Götüm açık mı benim şu an? Gerçi altımda şort var. Götüm gözükmez ama. Yani şu an şortum olsa yani altımda don yok. Götüm gözüküyor. Aa, çok iyi! Abi bu başka bir şey ama ya. Vallahi başka bir şey ya bu motor. Burada gece güven vermiyor yine ya. Abi ne oldu 200 ne alaka ya? Fatih geliyor mu? Tamam, yayına baktım, oradan düzgün çalışıyor. Deposu çok büyük ya. Gidon dönmüyor biliyor musun? Öyle hani ZX-4 RR gibi kullanamam bunu yani trafikte. Çok dar açısı. Hemen depoya geliyor yani. Sakin sakin gideriz işte.
Ya chat'i göremiyor olmak çok kötü ya. Böyle hani arada göz ucuyla baktığım zaman bile ortamı koklayabiliyorum en azından. Ya chatte neler oluyor? Yayında bir sıkıntı var mı? Bunları görebiliyordum da. Ya telefonu şuraya koysam aslında. Ama düşerse sıkıntı. Ben arkasındaki şeyi unuttum ya telefonun. Mıknatısı. Mıknatıs vardı telefonun arkasında. Aslında mıknatısı hatırlasam bir de yanını birazcık çift taraflı bantla güçlendirsem tutardı. Benim donum düşüyor. Çünkü her gaz açtığımda götüm geri gidiyor. Şort, eşofmanım alttan kayıyor. <laughs> Gaz açılmıyor ki tam. Yarı açınca bile gidiyor zaten. Yol bitiyor yarım gaz açınca. Dur benim aynam vardı ya. ZX4RR'dan alışkanlık oldu. Ayna var ama yine de shoulder peek atıyorum. Omuz üstü bakış atıyorum. Oo 82 derece mis gibi. Gerçi hiç durmadık gittik ondan dolayı biraz da. Neyse Fatih'i görebiliyorum en azından sağımda şu an. <sighs> Bir yerde durup donumu yukarı çekmek istiyorum ya. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı <clears throat> Beşiktaş'a gidiyoruz. Fatih ile birlikte. Bugünkü planımız bu motorla gezmek. Yarınki planımız da bu motorla gezmek. Sonraki günkü planım da bu motorla gezmek. Genel olarak motorla gezmek bizim planımız artık. Bizim bu hayat felsefe. Oğlum dün Fatih'le şeye indik Beşiktaş'a. Dün normalde ne yaptım? Spora gittim değil mi ben dün? Aynen dün spora gittim. Dün spora gittim geldim. Ondan sonra falan. Sonrasında yemeği yedim abi. Videoyu editliyordum. Sonra bir anda dışarı çıktım. Dedim ki ben bir çıkayım. Gezeyim. Öyle bir anda çok hayvani bir motosikletle gezme isteği geldi. Hiç bu kadar motosikletle gezmek istememiştim dünkü kadar. Sonra dün çıktık Beşiktaş'ta gezdik. Ondan sonra biraz takıldık döndük. Birazdan kastım 5 saat falan. Ama yayın da açmadım.
Bugün de acaba dedim spordan geldim şey mi yapsam dedim. Chat olmayınca konuşamıyorum ha. Chat'i okuyor olmam lazımdı şu an. Benim şeffaf vizörüm var, niye kapatmıyorum ya? Aa, bizim tünel altı var değil mi? Ben bununla gaz açamam ki orada. Amına koyayım, ben orada ZX4 RR'la uçtum. Bununla gaz açarsam var ya, şeye kadar giderim. Ortaköy dönüşü var ya. O Ortaköy sapağına kadar uçarım buradan. Kafama eğiyorum chat'e bakmak için ama chat yok. Ha, benzin. Aa doğru, benzin. Of. Aha, cüzdanımı aldım mı ben? Ya lütfen cüzdanımı almış olayım ya. Aldım diye hatırlıyorum. Ne olur cüzdanımı almış olayım. Aldım galiba ya. Çantaya attım mı? Ya atmadım galiba. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Abi inşallah almışımdır. Yoksa geri dönmek zorunda kalacağım. Ehliyetim, paralarım, kimliğim, her şeyim. Nasıl gidiyor görüyor musun? Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Chat ne diyorsunuz? Ha, chat.
Öde diyor.
Dur bir şurada bir cüzdanıma bakacağım, yanımda mı? Ne olur cüzdanım yanımda olsun. Ne olur. Ama galiba değil ya. Fatih, sence cüzdanım yanımda mı?
Yanındadır. Yoksa var para.
Paradan değil ki ya. Şey.